Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün size bu yalakalıkla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Kübra Par, Pervin Şakar'ın elini öpmesini Özgür Özel'in çok içerlemiş, çok ağırına gitmiş. Niye bu kadar ilgilendiriyor? Şimdi yalakalık bu dönemde siyasi olaylarda ve gazetecilerde çok gördük ama esasında yaşamımızda hiç de öyle yabancı olduğumuz bir şey değil. İlk nerede görürüz bunu? Bazı ailelerde görürüz. Çocukken başlayan bir şey bu yani. Durup dururken işte iş hayatında falan başlayan bir şey değil. Çocukken çocuklar annesine babasına bir şey istedikleri zaman her türlü yalakalığı yapabilirler ama o çok sevimli bir yalakalık. Onun dengesini ve ölçüsünü bulmazsanız, onu bir alışkanlık haline getirirseniz işte ipin ucu oradan itibaren kaçmıştır. İpin ucunun kaçtığını nerede görürüz? Gene iş hayatında, çalışma hayatında görmeyiz. Ondan sonra o yalakalığı okulda öğretmene karşı görürüz. Sınıfın içinde her yerde elini kaldırırsın böyle. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim diye o ötmeyen öğretmeni bir deli edersiniz ama öğretmenin de hoşuna gider. Zanneder ki kendisini çok seven bir öğrenci var. Bazı öğretmenler bunu yalakalık olduğunu fark ederler ve tavır alırlar ama bazıları aynı tarzda büyüdükleri için kendi yaptığının başkası tarafından kendisine yapılması hoşuna gider. Sonra okuldan sonra iş hayatında şefim, müdürüm yalakalıkları falan başlar böyle. Erdoğan'a karşı. Ne bileyim Süleyman Demirel'e karşı, Bülent Ecevit'e karşı. Fakat yalakalık öyle bir şeydir ki insanın kendi söylediği yalana inanması gibi zor bir şeydir. Bir müddet sonra o yalana inanmaya başlarsınız. Bir müddet sonra işte o karşınızda yalakalık yaptığınız kişiyi gerçekten ciddi bir insan zannedersiniz. Oysa yalakalık yapmanıza bu kadar izin veriyorsa o insan normal bir insan değildir zaten. Yalakalık yapan siz de ne kadar normal bir insan değilseniz yalakalık yapmanıza izin veren insan da, mesela Erdoğan'la program yapan gazetecileri böyle hazır olda durmak, hazır olda oturmak gibi bir şekilde oturuyorlar. Sanki bir çizgi çekilmiş gibi yani frikik atılıyor bir maçta. Hakem geliyor spreyle çizgi çekiyor ya. Ondan sonra 9,5 metre gidip defans için bir çizgi çekiyor. Ayaklar için bir çizgi konuluyor. Öyle oturuyorlar böyle soru soruyor. Sayın Cumhurbaşkanım efendim siz çok iyi bir adamsınız işte ya bu konuda da nasıl yaptınız onu? Ya biliyorsunuz değil mi işte falan filan. Bir daha ne yapmayı düşünüyorsunuz acaba? Biz bir daha nasıl sizi alkışlayacağız efendim? Yani Bu soru size sürpriz oldu biliyorum, alışık değilsiniz ama ben gene de yalakalığımı yapayım efendim gibi sorulardan falan. Şimdi bir Kürt sanatçının konserine gitmek bir kere, Özgür Özel'in gitmesi bir kere herkesi rahatsız etti. Herkes dediğim etmesi gereken yerlere etti. Bu esasında bir kıskançlık olayıydı. Oysa Türklerden de var, İtalyanı var, İspanyolu var, Arnavut'u var, Varolu var. Yani bu niye bir kıskançlık yarattı bilemiyorum. Bir insanın saygıdan, bir erkeğin bir kadının elini öpmesi, yani el öpüp başına koymak anlamında söylemiyorum. Yaptığı işe saygı duyma, yani illa dünya çapında olması gerekmiyor Kübra Par'ın dediği gibi ama kadın dünya çapında Kübra Par. Yani el öpmek için dünya çapında olması gerekmiyor ama maalesef, yani senin için maalesef ki kadın dünya çapında. Kadının beraber sahne aldığı kişilerin adını senin haber programında düzgün okuman bile olanaksız. İtalyanı, İspanyolu, Amerikalısı, İngiliz'i, şunusu, bususu hepsini düzgün aksandan okuman olanaksız. Tabii onların birçoğunu tanımıyorsun aynen benim gibi. Ama uluslararası insanlar olduğu biliniyor. Ankara Opera'dan arkadaşlarına sormuş. Her tarafta da arkadaşları var bunların. Tanımıyoruz demişler. Bu ülke Pavarotti'yi göndermiş Kübra Par. Şaka değil. Bu ülke Pavarotti'yi göndermiş bir ülke. Bu kadar kültürden anlayan bir ülke. Uluslararası 6 ya da 7 ödül almış Aziz Nesin'i hapsetmiş. Nazım Hikmet'i hapsetmiş. Daha yani işte dediğim gibi yalakalık böyle abartıldığı zaman çocukken yapılan anneye babaya karşı baba şunu bana alsana, babacığım seni çok seviyorum, anneciğim seni çok seviyorum. Yalakalığı bütün hayatın bir mekanizması haline geldiğinde salaklığa dönüşüyor. O zaman işte ortaya salak bir Kübra Par çıkıyor ya da o emir eri gibi karşıda soru soran efendim one minute demiştin zaman ne güzel zaten. <laughs> Bir dahaki sefere 2 minute diyecek misiniz efendim? Noktasına geliyorsun. Evet, aptallığın sınırı yok. Ve bu iş Türkiye'de öyle bir noktaya gitti ki artık karşısındakine sadece bir kişiye değil hepsine hakaret ediyor. Yani bir sanatçının elini öpmeyi onun karşısında eğilmek olarak görüyor. Ve anti-emperyalist mücadele veren Erdoğan'a karşı televizyon programları yapıyorlar. Yurt dışından para gelmedi diye şikayet ediyorlar. Yurt dışından paranın gelmesi zaten emperyalizmin bir parçası oysa Kübra Par. Ama siz bunu anlar mısınız? Hayır.
Anlayamazsınız çünkü emperyalist mücadele ettiğini söyleyen Erdoğan'ı alkışlarken yalakalık olarak yurt dışından iş adamlarının gelip Türkiye'de yatırım yapmasını da aynı ölçüde Erdoğan yaptığı için alkışlarsınız. Birinin emperyalizmin bir parçası olduğunu, birinin anti-emperyalist bir mücadele yalancılığı olduğunu anlayamazsınız. Çünkü işiniz karşısındaki ne derse desin belli bir kitle, belli bir kişinin, belli bir partinin dediklerinin üzerine yalakalık yapmaktır. Birilerinin de ne yaparsa yapsın kötülemektir. Yalakalık böyle bir şeydir. Yani sonuçta aptalca da olsa ben bunu yapmak zorundayımdır. Neyse ki Şakar gerçekten dünya çapında bir opera sanatçısı ve beni nereli olduğu da hiç ilgilendirmiyor. Gerçekten hiç ilgilendirmiyor. Eğer operayı seviyorsam o ilgilendiriyor. Klasik müziğe düşkün Kübra Par. Klasik müziğe düşkün olsaydın işte o zaman Şakar'ın dünyaca ünlü olup olmadığını sorgulamaz, nasıl bir sesi var diye bir dinlerdin. Anlasaydın bunu yapardın. Ama siz her şeyi yaptığınız için, her şeyi bildiğiniz için şey gibi işte eskiden gazeteciler mankenlere ya da sinema sanatçılarına, aptallarına soru sorduklarında işte tatilde ne yaparsınız işte. Kitap okur musunuz? Boş zamanlarımda kitap okurum. Siz öyle insanlarsınız ama kitap okumak boş zamanların işi değildir ya da tatil işi değildir. Tatil kitabı ayrı, evet vardır, böyle bir sistem vardır. Ama siz hiçbirinden anlamadığınız için boş zamanlarınızda kitap okuyan, boş zamanlarınızda müzik de boş zamanların işi değildir. Müzik anlamak için, onun içine girebilmek, onunla beraber var olabilmek için dinlenir. Eğer yapamıyorsanız o müzik size göre değildir. Başka türe geçersiniz. Zaten herkesin kafasında içine daldığı, içinde bütünleştiği bir müzik vardır. Tiyatro vardır. Ve bu işi güzel yapan hepsinin eli öpülür. Yazık. Tabii bunları konuşmak, tartışmak da yazık ama Türkiye'de siyaset bunlar. Halkı belirleyen de bunlar oluyor maalesef. Şimdi halkın bir kısmı Kübra Par'ı kim okuyorsa artık. Ya hakikaten ya bu eğilir mi bir... Zaten kadının karşısında eğilmenin şeyini de orada getiriyor ama onu tam söyleyemiyor kendisi de kadın olduğu için. Ama onu dinleyenin bir kısmı o şekilde bakıyor. Üzülüyorum bu ülkeye. Yani hep söylüyorum artık yaşayabileceğim bir ülke değil ama tabii hep düşündüğüm bir ülke. Bir parçam benim. Çünkü şey diyebilirsiniz yani bu kadar Şey, sen niye bu programları yapıyorsun? Bir parçam benim. Doğduğum, büyüdüğüm bir parçam o benim. Ben orayı 13 yaşında terk etmek zorunda kalsam bile o baskılardan, saçmalıklardan, bu tip saçmalıklardan dolayı. Düşünsene bize, yani bir edebiyat hocası işte o devlete, müdüre, birilerine yalakalık yapmak için sınıfa girdiğinde 12 Mart'ta sınıftan iki kişinin benim babam, bir arkadaşımın da amcası gözaltına alınmıştı. Şöyle bir ikimize birden bakıp şu anda hapiste olan hepsi idam edilmeli gibi bir laf söylemişti. İki arkadaşım üçlü oturuyorduk böyle, iki arkadaşım zor zapt etti, benim kollarımı tuttular adama saldırmayayım diye. Ama o ömür boyu yalaka kaldı. Ömür boyu kendisini gazeteci zanneden bir adam olarak kaldı. Oysa gazetede düzeltmenlik yapıyor. Düzeltmenliği küçümsemiyorum, çok yıllarca yaptım. Ama o düzeltmenken kendisini gazeteci zannetti. O kadar kaldı. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Ağzına sağlık Şakar. Bir dahaki programda görüşmek üzere.